Yine Amerika Üniversitesi size kıtalar arası bir dünya üniversitesinde eğitim almanın avantajlarını sunuyor. İngiltere, Singapur, Amerika, İstanbul. Olmak istediğin kampüsü sen seç. Yine Amerika Üniversitesi Balıkesir temsilcisi Hayri Eröz. Telefon numarası 0266 alan koduyla 875 43 55. Cep telefonu 0505 663 36 63.
Gönen'de bugün gerçekleştirilen açılış ve temel atma törenleri için Gönen'e gelen Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu halkın büyük ilgisiyle karşılandı.
Gönen Toplu Açılış ve Temel Atma programını arz ediyorum. Veysel Eroğlu!
Açılış ve temel atma törenine Vali Ahmet Turan, AK Parti Milletvekili Edip Uğur, Cemal Öztaylan ve Ali Aydınlıoğlu, İl Başkanı Mahmut Poyrazlı ve çok sayıda davetli katıldı. Halk oyunları gösterilerinin ardından Bakan Veysel Eroğlu bir konuşma yaparak hem temel atma hem de açılışlarla ilgili bilgi verdi.
Biz 2013 ve 2014 yıllarını Balıkesir'de ve bütün ilçelerinde yatırımlarda hamle yılı ilan ettik. Hamle yılı. Gerçekten Balıkesir'de Orman Su İşleri Bakanlığı olarak fırtına gibi eseceğiz ve ne gerekiyorsa yapacağız, yapmaya hazırız. Biz çılgın bir projeye imza atıyoruz. O da nedir? Türkiye'de 1000 günde 1000 gölet, baraj ve sulamasını yapmak için arkadaşlarımızla birlikte söz verdik. Millete söz verdik. Hatta bunun tarih ve saatini de ilan ettik. 1000 günde 1000 baraj, gölet ve sulama tesisiyle birlikte. Ve tamamı da modern, kapalı sistem. Artık eski iptidai sulama sistemlerini terk ettik. Ve bu sayede peki Balıkesir'e ne kadar hissesi düşüyor dersek, Balıkesir'e normalde 81 bin bölü 81 12-13 tane düşmesi lazım. Ama burada tabii gönül bağı Başbakanın talimatıyla bunu bir kere 2 ile çarpıyoruz ve toplam 29 adet Balıkesir'e 1000 gün zarfında gölet, sulama ve sulamasını tamam yapacağız.
Daha sonra hep birlikte iki tesisin açılışıyla 10 tesisin topluca butonlara basılarak temel atılması yapıldı.